Merhaba arkadaşlar, e, MineTayfa kanalına hoş geldiniz veya MineTayfa'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizlerle M C Gamer Official Moderator Punishment Guide. Ne güzel de okuyorum, değil mi? E, bu nedir? E, M C S G Ban Tables. Ban Tables. Yani M C S G'de şu kurallar, aslında kurallar ne yapmamanızı öneriyor. Bu yapınca neler oluyor? Onları gösteriyor. Şimdi mesela biri, e, mesela bir sonra I P paylaştınız. Birisi de o banlanacaksınız. Hemen buraya açıyorsunuz. İlk önce bu. Demiş ki hacking offense. Hacking'in durumları diyorum ben offense'ı. Birinci durum, direkt hile açtığında direkt permanent ban diyor. Burada hile adı ve ne yaptı. Sonra burada e, mod kullanımı. E, ama bazı modları modlar şey, yasak değil onlar şey. Mesela bak, e, I am hacker, I hack. Bu da bir cezamış. Bunun da e, birinci durumu sanırsam permanent e, yedi gün sonra, ha, mod kullanımı yedi gün, böyle visual görünmezlik iksirine falan permanent banmış. Sonra name of his e, offense. E, eğer ismi isminin mesela e, fucker fucker man diyelim. Direkt permanent ban yiyorsunuz. Sonra ismi değiştirince ban dispute çekebiliyorsunuz. Ama ee, değiştirmezse ikinci durum, bir dakika, burada da aynı şey diyor galiba. Mesela şu bit Big Tits altmış dokuz, Fuck the Police, Hitler F T V falan. Buradan troll name'ler, mesela chat the not D J falan, troll name'ler de yasak. Permanent ban direkt. Mesela birinci konuşmuş gibi ee, şey yap, yapmak falan. Bundan neler işte. Şimdi geldik daha çok önemlileri. Buralar mute sebepleri olanlar.
Bir server'ın ad- reklamını yaptınız. I P demiyorum bakın. Ee, geçmişinize bakılıyor. Sonra uyarı alıyorsunuz. İki, eğer ikinci tekrarlayışınızda bir saat, üç saat, bir de ve permanent boot. Sonra sunucu I P paylaşımı. Önce uyarı bir gün, üç gün, beş gün sonra permanent boot. Burada şeye bakarsınız. Sıra spamlar böyle ve yaşam B B'de bunların neredeyse aynısını yap, yaptım. Ee, so, yani çünkü herkes yaşamda. Ay, M C S G'de oynuyor. Buraları geçtim. Mesela bir e, mod taklidi yapmak ilk uyarı, sonra üç gün var, sonra beş gün, üçün, üçüncü, üçüncü permanent oluyor. Sonra birincide bir şey yok gösteriyor ama bunu yapmak için de bir şey. Sonra üç gün sonra beş gün sonra permanent falan. Ee, sonra böyle bakarsın. Mesela DDoS'tan tehdit etmek direkt permanent, spam bot atmak permanent, birisinin özel bilgilerini paylaşmak falan. Burada adminlerin falan şeylerini görebiliyorsunuz. Bu linki açıklamaya koyacağım hatta şöyle. Aynen. Bu linki şöyle açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Siz de e, birileri şey derken hemen buradan bakın. Hemen mesela aa ben bunu yaz, e, bunu report, e, report, report diyecek. Acaba bundan önce uyarıları göremezsiniz. Mesela şey yapar. T S'den ben sormuştum. Bir, bir reklam yapmıştım. O da buydu. Bir bundan warn dedim. Ee, ha, bir saat susturulmuştum. O zaman ben önceden uyarı da almışım. Neyse, e, böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. E, aşağıdan like atmayı unutmayınız. Aşağıda ne çekmemi istiyorsunuz, ne yapmamı istiyorsunuz, her şeyi söyleyebilirsiniz. Eleştiri derken eleştiri, hep yorumlarda eleştirinizi yazın diyorum. Hep kötü yorum geliyor neredeyse. Onun için yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Yorum yapın. Bakın yorum yapın. Neyse böyleydi. Hadi görüşürüz.